Merhaba sevgili izleyiciler, bugün insanın evreni keşfetme arzusunu yansıtan 10 İlginç Uzay Gerçeği serisine devam edeceğiz. Hazır mısınız? Uzayın gizemlerine dalalım. Mars'ta gün batımları mavidir. Bunun sebebi Mars atmosferinin dünyadakinden çok daha ince olmasıdır. Dünya atmosferinde mavi ışıktan daha uzun dalga boyuna sahip olan kırmızı ışık daha fazla saçılır. Bu nedenle dünyada gün batımı ve gün doğumu sırasında gökyüzü kırmızıya döner. Ancak Mars'ın atmosferi, dünya atmosferindeki gaz moleküllerinden çok daha fazla toz parçacığı içerir. Bu toz parçacıkları mavi ışığı kırmızı ışıktan daha fazla saçarak Mars'ta gün batımı ve gün doğumu sırasında gökyüzünün mavi görünmesine neden olur. Mars'ta mavi bir gün batımı görmek ister misiniz? Belki bir gün uzay turizmi gelişirse bu mümkün olabilir. Ay her yıl yaklaşık 3,8 santimetre dünyadan uzaklaşıyor. Bu uzaklaşma jeolojik açıdan çok yavaş bir süreç olsa da milyarlarca yıl sonra önemli bir etkiye sahip olabilir. Bilim insanları Ay'ın yaklaşık 4,5 milyar yıl önce Dünya ile Theia adlı Mars büyüklüğündeki varsayımsal bir cisim arasındaki dev çarpışma enkazından oluştuğunu ileri sürer ve o zamandan beri Dünya'dan uzaklaştığını tahmin ediyor. Bu süreçte Ay, Dünya'dan yaklaşık 380 bin kilometre uzaklaşmıştır. Hesaplamalar, Ay'ın Dünya'nın çekim alanından çıkmasının mümkün olmadığını gösteriyor. Bunun sebebi, Güneş'in kütle çekim kuvvetinin Ay'ı Dünya'ya doğru çekmeye devam etmesi ve Dünya'nın dönme hızı ile Ay'ın yörüngesinin eliptik olmasıdır. Uranüs'ün eksen eğikliği Güneş sistemindeki diğer tüm gezegenlerden oldukça farklıdır. Diğer gezegenlerin eksen eğiklikleri genellikle birkaç derece ile 40 derece arasında değişirken, Uranüs'ün eksen eğikliği yaklaşık 97,77 derecedir. Bu, Uranüs'ün neredeyse yan yatmış bir şekilde döndüğü anlamına gelir. Uranüs'ün eksen eğikliğinin neden bu kadar farklı olduğu tam olarak bilinmemekle birlikte, oluşumunun ilk yıllarında dünya büyüklüğünde bir gök cismiyle çarpıştığı ve bu çarpışmanın eksen eğikliğini aşırı derecede değiştirdiği düşünülmektedir. Uranüs'ün eksen eğikliğinin etkileri oldukça fazladır. Örneğin Uranüs'te 4 mevsim vardır ancak her mevsim yaklaşık 21 yıl sürer.
Güneş sisteminin Samanyolu galaksisi etrafında bir tur atması yaklaşık 225 ila 250 milyon yıl sürüyor. Bu, Güneş'in kendisine yaklaşık 26 bin ışık yılı uzaklıktaki galaksinin merkezi etrafındaki yörüngeyi tamamlama süresidir. Güneş sistemi, Samanyolu galaksisinin merkezindeki süper kütleli kara deliğin etrafında saatte yaklaşık 828 bin kilometre hızla dönmekte. Dünya Samanyolu yörüngesinde en son şu anki pozisyonundayken dinozorlar daha yeni yeni oluşuyordu. Yaklaşık 250 milyon yıl önce Trias döneminin başlarıydı ve dinozorlar henüz yeni ortaya çıkmaya başlamıştı. Bu, dünya tarihinin erken bir dönemine denk gelir ve gezegenimizde birçok önemli jeolojik ve biyolojik değişimlerin yaşandığı bir zamandı. Güneş sisteminde bulunan gezegenlerden sadece Venüs ve Merkür'ün uydusu yoktur. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen olup küçük ve ince bir atmosfere sahiptir. Güneş'e olan yakınlığı ve küçük kütlesi doğal uyduların oluşması veya uzun süreli olarak tutulması için elverişli koşullar sağlamaz. Merkür'ün güçlü güneş çekim kuvveti altında bir uyduyu tutması zor olurdu. Bu nedenle doğal bir uyduya sahip değildir. Venüs'ün doğal uydusunun olmamasının nedenleri arasında Güneş'e yakınlık ve gezegenin yavaş ve ters yönde dönüş hareketi olabilir. Ayrıca Venüs'ün oluşumu sırasında ya da erken dönemlerinde herhangi bir uydunun çekimsel etkiler nedeniyle yörüngeden çıkmış veya gezegenle çarpışmış olabileceği düşünülmektedir. Teleskopla uzaya ilk bakan kişi Galileo'dur. 1609 yılında Hollandalı gözlükçü Hans Lippershey tarafından icat edilen teleskopu Galileo geliştirerek gökyüzü gözlemleri için kullanmaya başladı. Bu sayede Ay'ın kraterlerini, Jüpiter'in dört uydusunu, Satürn'ün halkalarını ve güneş lekelerini keşfetti. Galileo Galilei, teleskopu gökyüzü gözlemleri için sistematik olarak kullanan ve bu sayede birçok önemli keşif yapan ilk bilim insanlarından biridir. Onun çalışmaları astronomi ve bilim tarihi açısından büyük önem taşımaktadır. Galileo'nun teleskopla yaptığı gözlemleri o zamanki evren anlayışını temelden değiştirdi ve Kopernik'in güneş merkezli modelini destekledi. Bu da onu Katolik Kilisesi ile karşı karşıya getiren ve Engizisyon'da yargılanmasına neden olan önemli bir bilimsel atılım oldu.
Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu verilerine göre, dünyadaki tüm suyun bir küre şeklinde toplanması halinde bu kürenin çapı yaklaşık 1385 kilometre olurdu. Bu küre toplamda yaklaşık 1,386 milyar kilometre küp su içerir. Bu su küresi dünyanın büyüklüğü ile kıyaslandığında oldukça küçük görünür. Bu durum bize dünyadaki suyun ne kadar değerli ve sınırlı bir kaynak olduğunu gösterir. Unutmayalım ki dünyadaki suyun büyük kısmı denizlerde ve okyanuslarda bulunur. Tatlı su kaynakları ise oldukça sınırlıdır ve bu kaynakları korumak için elimizden geleni yapmalıyız. Güneş içerisinde her bir saniye, günümüzde insanın tükettiği enerji miktarı göz önüne alınacak olursa insanlığa önümüzdeki 1 milyon yıl yetecek kadar enerji üretilmektedir. Ancak güneşten gelen bu enerjinin tamamını kullanamıyoruz. Güneşten gelen enerjinin sadece binde biri gibi küçük bir kısmı dünyaya ulaşır. Günümüzdeki güneş enerjisi teknolojileri, güneşten gelen enerjinin sadece bir kısmını elektrik enerjisine dönüştürmektedir. Güneş enerjisi sistemlerinin kurulumu ve işletilmesi hala bazı maliyetler ve altyapısal zorluklar içermektedir. Güneş enerjisinden faydalanmak, sürdürülebilir bir gelecek için önemli bir adımdır. Ancak bu enerjiyi verimli bir şekilde kullanabilmek için teknolojinin geliştirilmesi, maliyetlerin düşürülmesi ve depolama gibi sorunların çözülmesi gerekmektedir. Galaksiler şekillerine ve yıldız oluşum oranlarına göre sınıflandırılır. En yaygın 3 galaksi türü şunlardır. Eliptik galaksiler yuvarlak veya oval şekillidir ve az miktarda gaz ve toz içerirler. Genellikle yaşlı yıldızlardan oluşurlar ve çok az yeni yıldız oluşumu gerçekleşir. Eliptik galaksilere örnek olarak M87 galaksisini verebiliriz. Sarmal galaksiler düz disk şekillidir ve sarmal kollara sahiptir. Bu kollar genç yıldızlar, gaz ve toz içerir. Sarmal galaksiler eliptik galaksilere göre daha fazla yıldız oluşumuna sahiptir. Samanyolu ve Andromeda galaksileri bu grupta yer almaktadır. Düzensiz galaksiler belirli bir şekle sahip değildir ve düzensiz bir görünüme sahiptir. Genellikle genç yıldızlar gaz ve tozdan oluşurlar ve yüksek bir yıldız oluşum oranına sahiptirler. Büyük Magellan Bulutu ve Küçük Magellan Bulutu bu grupta yer almaktadır.
Gözlemlenebilen en pembe gezegen GJ504b'dir. 2013 yılında keşfedilen bu gezegen, bizden 57 ışık yılı uzaklıkta Başak takım yıldızında yer alır. Jüpiter'den yaklaşık 4 kat daha büyük olan bu gaz devi, yıldızı etrafında 422 dünya yılı süren bir yörüngeye sahiptir. Pembe rengi, sodyum ve potasyum atomlarının atmosferde güneş ışığından emdiği ve daha sonra farklı dalga boylarında tekrar yaydığı ışık tarafından oluşur. Bu, mavi ışıktan daha fazla kırmızı ışık yayılmasına neden olur. Bu da gezegene pembe bir ton verir. Ayrıca gezegenin hala oluşum aşamasında olması ve sıcak bir atmosfere sahip olması da pembe rengine katkıda bulunur. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikleri izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayınız.